Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Videoda değil.
Evet. Şu an e, bu ikinci videom arkadaşlar. Kaldığımız yerden hemen şeytan etkinliğine devam ediyoruz.
Adam olmayan bebeler de.
Gökte yine şeytanlar etkinliğine devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben oynam.
Evet, hız kesmeden devam ki.
Bir tane şerefsiz İsmail'i.
I could do this if I wanted to.
Evet.
Leave me alone.
Tamamdır. Bunu aldım.
Allah Allah.
Max'ı da aldım. Kaçın. Eyvah, bir vursa gittim. Aa, bu. Evet arkadaşlar. Son dakika, o bir ruh kaldı.
This is so unfair.
Hayır, aldım. Ruh orada duruyor, onu alın.
I could do this if I wanted to.
Birini öldürdüm, ruhu kaldı orada. Evet, aldım galiba. Aldım arkadaşlar, maç bitti. Kazandık. Evet arkadaşlar. Evet, hemen şöyle çıkalım arkadaşlar. Odadayım, yer değiştiriyorum şu an. Evet, çok pardon. Bir dakika bekleteceğim. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar. Ben de buradayım. Yardımcı olarak.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Evet. Evet, ipucu birlikten kuvvet doğar. Çok güzel bir ipucu. Ve haklı da. Oo, bu hangi karakter, yorumlara yazın arkadaşlar. En sağ alttaki bizim takımdaki.
I could do this if I wanted to.
Şu Torus diye. Penny mi o? Penny Penny. Yazın yine de yorumlara arkadaşlar, emin değilim.
Leave me alone.
Evet, internet dondu ya.
I could do this if I wanted to.
İki tane ruh duruyor orada onların. Almaları gereken. Aldılar da.
Leave me alone.
Şu an üç yüz ne oluyor ya? Evet, şu an
This is so unfair.
üç üç. Evet arkadaşlar, onu almasınlar o ruhu. Bu hangi karakter ya? Evet, aldık zafere bir ruh. Hayır, o ruhu almasınlar, orada ruh duruyor.
I could do this if I wanted to.
Bunu almasınlar.
Evet aldım. Ve maç bitti, kazandık arkadaşlar. Evet. Son gazla devam. Şu bakın arkadaşlar, en sağdaki şu Torres yazan. Tebrik edelim bari. Bunu da tebrik edelim. Edemiyoruz. Niye? Bunu ettik. Onu edemiyoruz. Neyse devam.
C E O of Brawl Stars.
Evet. Ve Edgar'ım dört yüz kırk sekiz kupa oldu. yirmi üçüncü kademe arkadaşlar. Evet arkadaşlar. yüz mücevher. İlkinden yüz mücevher. Bir şeyler gelecek galiba.
Simge. Simge.
Sprey geldi.
Ne o, ne açtı?
Evet. Bu ne ya? Pardon arkadaşlar. Bir şey seçeceğiz galiba. Beceri bölmesi diyor.
Ben de bir şey sandım ya.
Nasıl ben de yok.
Evet arkadaşlar hemen hatırlatayım. Ondan sonra devam edelim. Penny, Tick, Carl ve Jackie'den. Jackie, Carl, Tick, Penny. Dört karakter hangisini seçmemi istiyorsunuz yorumlara yazın arkadaşlar. Evet. Şu an çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar. Dışarıdan ses geldi size, çok pardon. Evet son gaz devam ediyoruz. Durmak yok. Evet arkadaşlar. Şövalye Amber almış. Herhalde o önceki de Şövalye Amber kostüm mücadelesi vardı ya, ben yapamamıştım, kusura bakmayın. Ya olmuyordu. Deniyordum deniyordum olmuyordu. Evet özel gücüm dolsun, atlayalım. Tamamdır, bu Edgar bende. Alırım ben bunu. Alırım. Alamadım. Alamadım. Evet onu alın ya. iki iki şu an. Yeter ya.
Get away from me!
Hayır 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 hayır. Tamamdır, aldık Edgar, aldık. Bunu al kaç. Ya kaçamadım. Evet beş hadi.
I could do this if I wanted to.
Son bir, son bir.
Get away from me!
Alamadım. beş beş. Hayır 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 hayır.
I could do this if I wanted to.
Ya o üçün arasında atlamasaydım evet arkadaşlar yenildik ya. Ya bizim bir kalmıştı, ondan iki üç vardı daha ya. Evet arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Evet. Hemen şimdi şöyle bir görevlere bakalım. Bilmeyen arkadaşlara da söyleyelim arkadaşlar. Ee, kırk savaş, otuz savaş, yirmi savaş, on savaş ve üç savaş kazan savaşlar arasında bunlar var arkadaşlar. Bunlar yapınca birer tane şeytan yıldızı alıyoruz arkadaşlar. Evet son maçımızı yapacağım arkadaşlar. Sonra devam edeceğim. Bunları bölüm bölüm yapacağım. Az önce bölüm birini çektim bunları.
Evet. Bu maç biraz sıkıntı galiba. Ortadaki kim? Evet, yorumlara yazın arkadaşlar ortadaki karakteri.
I could do this if I wanted to.
Squeak ve Kit var bizde, güzel.
Leave me alone.
Evet. Hemen atlayalım. Orada mı? Yok, orada biri yok. Evet. Vurun. Aldı ya. iki sıfır şu an.
I could do this if I wanted to.
Yeniliyoruz.
Get away from me.
Hayır, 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 hayır. üç sıfır oldu.
I could do this if I wanted to.
dört sıfır oldu.
Get this is so unfair.
Ve beş sıfır oldu. altı sıfır. Direkt altı sıfır yenildik. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Ee, hemen hız kesmeden bu bittikten sonra bunu yükleyeceğim arkadaşlar. Bu yüklenirken hemen ben diğer videomu çekeceğim. Onu da yükleyeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.